Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarifim var. Patlıcanlarımızı bu şekilde buzlukta nasıl saklarız onu göstereceğim bu videoda arkadaşlar. Önce elinizin altında olabilecek güzel bir tarif arkadaşlar. Hemen patlıcanımızı güzelce yıkayalım. 2 kilo patlıcan kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Ben daha fazla yapıyorum ama sadece fikir olarak size göstermek için bu videoyu paylaşmak istedim. Patlıcanlarımızı güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra bir kenara alalım. Yarım kilo kadar da biberlerimiz var. Biberlerimizi de güzelce yıkadıktan sonra onları da yine aynı şekilde bir kenara alıyoruz. Gerçekten çok güzel olur. Bütün patlıcan yemeklerimizde kullanabiliriz. Kızartmalarımızda kullanabiliriz. İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Patlıcanlarımızın saplarını kesiyoruz ve alacalı bir şekilde soyuyoruz bütün patlıcanlarımızı. Bütün patlıcanlarımızı soyduktan sonra bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz ve üzerini geçecek kadar suyumuzu koyup patlıcanlarımızı 20 dakika suda bekletelim ki acısı çıksın diye. Diğer taraftan hemen biberlerimizi saplarından ayırıyoruz ve içindeki çekirdekleriyle beraber biberlerimizin hepsini saplarından ayırarak onları da bir kenara alıyoruz. Bütün biberlerimizi de güzelce temizledik arkadaşlar. Hemen patlıcanlarımızı sudan çıkartalım. Çıkardıktan sonra arkadaşlar bir havlu üzerine koyalım. Çünkü fırına koyacağımız için sulu kalmaması gerekiyor. Hemen kağıt havlumuzun üzerine patlıcanlarımızı alıyoruz. Ve bir tane yine kağıt havlu yardımıyla güzelce patlıcanlarımızı kuruluyoruz. Bu aşamayı mutlaka yapın arkadaşlar. Yoksa patlıcanlarımızın rengi morarmış olacak fırına koyduğumuz zaman. Mümkün oldukça sulu kalmaması gerekiyor. İyice kuruttuğumuz patlıcanlarımızı İstediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Videoda ideal oluyor. Bütün patlıcan yemeklerimizde bu şekilde kullanabiliriz. Çiğ koymaktan çok daha lezzetli. Eğer çiğ koymuş olanlar varsa buzluklarına bir seferde bu şekilde deneyip koymalarını tavsiye ederim. Aradaki farkı ve lezzeti daha iyi anlayacaksınız. Ve bütün patlıcanlarımızı videoda gördüğünüz gibi hepsini doğrayalım. Bütün patlıcanlarımızı hepsini doğradık. Şimdi patlıcanlarımızı bir kenara alalım ve fırın tepsimizin altına yağlı kağıdımızı serelim. Fırınımızı 220 dereceye ayarladık. Önceden mutlaka fırınınızı ısıtın ki patlıcanlarımız daha güzel kızarsın. Hemen patlıcanlarımızın üzerine bir çay bardağına yakın yağ dökelim. Yağ dökmeden kaçınmayın arkadaşlar. Ne kadar güzel yağlanırsa patlıcanlarımız o kadar güzel kızaracaktır. Bu da daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Bütün patlıcanlarımızı güzelce yağlanması için tepsimizi böyle güzelce karıştırıyoruz. Tepsimizin içerisine patlıcanlarımızı diziyoruz. Buradaki arkadaşlar püf noktamızda patlıcanlar kesinlikle üst üste binmeden düzgün bir şekilde tepsimize dizelim. Üst üste binerlerse güzel kızarmamış olacaklar. Onun için elinizle güzelce tepsinize yayın. Yan yana gelecek şekilde düzenleyin patlıcanlarınızı. Diğerini de yine diğer tepsimin içerisine alıyorum. Onlar da yine güzelce dizdikten sonra önceden ısıttığım 220 derecelik fırına veriyorum. Patlıcanlarımızı fırına verdik. Şimdi biberlerimizi de yine patlıcanlarımız boyutunda keselim. Biberler erken pişeceği için beraber koymayalım arkadaşlar. Çünkü biberler daha hızlı bir şekilde yanacaktır. Onun için biberlerimizi patlıcanlarımızla aynı tepsiye koyup kızartmayalım. Gördüğünüz gibi bütün biberlerimi de hazırladım. Yine içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum ve güzelce karıştırdım. Onları da patlıcanlarım kızardıktan sonra fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlarım güzelce kızardı ve hemen fırından alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kızarmaları gerçekten çok güzel oldu ve onları soğumaya bırakıyoruz. Biberlerimizi de yine fırına attık. Biberler çok hızlı bir şekilde kızarıyor arkadaşlar. Diğer tepsimizde olan patlıcanlarımızı birinin üzerine ekliyoruz ve soğumuş olan patlıcan ve biberlerimizi üst üste ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Bu aşamada arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tuz serpebiliriz. Ve hemen soğuyan patlıcan ve biberlerimizi buzdolabı poşetlerimize alabiliriz. Buradaki ikinci püf noktamızda arkadaşlar iyice soğumalarını bekleyelim. Soğuduktan sonra buzluğa atmamız gerekiyor. Bir pipet yardımıyla havasını da çekiyoruz ve bu şekilde hazırlıyoruz. Yemeğinizin azlığı ve çokluğuna göre az veya çok poşetlerinize koyabilirsiniz. Benim yemeklerimde poşete koyduğum yeterli oluyor. Eğer daha kalabalık ailelerseniz birazcık daha fazla koyabilirsiniz. Yine mutlaka havasını çekmeye özen gösterelim ki çok fazla buzlanmasın. Ve bütün patlıcanlarımızı buzdolabı poşetlerimize alıyoruz. Bu şekilde ister menemene, ister güvecinize, ister kızartmalık olarak kış boyunca kullanabileceğiniz harika bir biber ve patlıcan tarifi arkadaşlar. Beni nereden izlediğinizi küçük bir emoji ile bildirirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.